Merhaba arkadaşlar. Güzel bir bahar sabahında 4 kişilik bir ekiple şu anda Mersin il sınırına girmiş bulunmaktayız. Koyunlarımızı Atalay Baba'ya emanet ettik. Köyde Atalay Baba'da yeni takip eden izleyenler için bu teknik detayı verelim. Bir iş yapmıyoruz, bir takım işler yapıyoruz. Bu durumu belirttikten sonra bugünkü olayımız da şu şekilde arkadaşlar. Kirvem sıkıştık kirve dedi, bayram ağzı dedi, heyecan çok dedi, gelen gidiyor yetişemiyor dedi. 4 kişilik bir ekip olacağız, arabaları toplayıp geri döneceğiz dedi. Ve ekibi bu şekilde oluşturduk. Ben, sevgili kirvem Hakan Ertürk. Kirve, bugünkü programımız nedir? Hangi araçlara gidiyoruz?
Öncelikle merhaba. Bugünkü programımız çok yoğun. Mersin'e büyük bir çıkarma yapıyoruz. İki tane Renault Clio getireceğiz. Birisi 2018 otomatik, bir tanesi 2020 09 turbo benzinli. Bir tane de 2012 model düşük bütçeli bir tane sembolümüz var. Yine hepsi hatasız ve temiz.
Her zaman olduğu gibi.
Aynen. Bayram az çok yoğun diyor.
Biliyorum kirve, zaten o yüzden bugün
Heyecanımız yüksek.
<laughs> Çukurova'mızın bereketli topraklarında çiftçilik yapan <laughs> sevgili Sayın Çakır abimi de ekibe dahil ettik. Siz ne iş yapıyorsunuz dedi, bu heyecan ne dedi. Abi dedik bugün tarla sürme dedik. Bugün çiftçiliği kenara bırak, bize yardıma gel dedik. Çakır abim de bu şekilde ekibimize dahil olmuş oldu. Ve bildiğiniz üzere Kürşat kardeşim baş kalfa, en büyük stajyer.
Zaten başka. Bugün ama yakın mesafeye gittiğimizden uyumuyor Kürşat. Uzun mesafeye gittiğimizde uyuyor ya.
<laughs> Uzun mesafede Kürşat dinleniyordu.
<laughs>
Mersin il sınırına giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Olayları en hızlı, en seri şekilde anlatacağız. Ekibimizi size tanıtmak istedim. Başlayalım.
Arkadaşlar Mersin'deyiz. Kirve, hangi araca geldik şu anda?
2020 model 09 turbo benzinli Toç paket bir tane Clio'ya geldik.
İlk aracımız buydu değil mi?
Aynen öyle.
Şu an hasar sorgusu vesaire yapılıyor.
Aynen. Servis kaydına bakacağım.
Aracımız
Aracımız gayet güzel.
da güzel gözüküyor. Kirvem şu anda hasar ve ne kilometreye mi bakıyor?
Yok, servis kaydına bakıyorum.
Servis kaydına mı?
Tamam.
İlk aracın başındayız arkadaşlar.
Abi benim oğlum bunu görsün. Baba bunun kapı açacağı yok. Ben burayı kesecek kapı olacak.
He lan Çakır abi. <laughs> Yukarıdaymış.
Çok güzel abi.
Beğendin mi?
Çok beğendim abi.
Tam bir şey araba.
Hayırlısıysa alacağız. Tam bir aile arabası.
Güzel gözüküyor. Aracımızın ekspertiz sonuçları geldi arkadaşlar. Oturduk masamıza. Dinleme bölümüne geçmek üzereyiz.
Alıcının çok sevdiği, satıcının biraz tedirgin olduğu <laughs> kısım.
Çekin tedirgin oldu. Andayız.
Aracımız 23.500 kilometrede full paket doğrusunda gerekli kontrollerimizi sağladık. Aracımızın motor mekanik genel kontrollerini yaptığımız zaman aracımızın ekranında bir periyodik bakım uyarısı var. Servis bakım lambası yanıyor. Aracımızın genel bir servis bakımlarını kontrol ettirirsin. Yakıt sisteminde, aracın intercooler sisteminde, turbo sisteminde herhangi bir sorun gözükmüyor. Motor genel durumumuz gayet iyi. Bir de aynı zamanda lastik basınç uyarımız yanıyor. Lastik havalarını ve lastik derinliklerini bir kontrol ettirin.
Tamam. Tamamdır.
Mekanik alt kontrollerimizi yaptığımız zaman şanzıman vites geçişlerimizde herhangi bir sorun gözükmüyor. Akis sistemimizde, alt kısımlarda, gözle gözüken kayışlarımızda, salıncak ve motor şanzıman takozlarımızda herhangi bir problem yok. Test sonuçlarımıza göre aracımızın dynamometre üzerinde motor performans testlerimiz %89 çıkmış. Fren sistemimizde ve el fren sistemimizde herhangi bir sorun gözükmüyor. Süspansiyon ve yanal kayma sistemimizde de yine aynı şekilde herhangi bir problem gözükmüyor. İç aksam kontrollerimizi yaptığımız zaman cam tuşlarımız, multimedyamız, klimamız hepsi sağlam bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız yok. Sol klima menfezimizin krom olan parçası eksik. O muhtemelen düşmüştür.
Tamamdır.
Onu servisten tedarik edebilirsiniz.
Problem yok.
Dış kondisyon kontrollerimizde yine aynı şekilde farlarımız, stoplarımız hepsi aktif bir şekilde park sensörlerimiz dahil çalışıyor. Aracımızın kaporta aksamlarına geldiğimiz zaman da aracımız tamamen orijinal. Herhangi bir boyanan, değişen, işlem gören parçamız yok. Sağ sol ön çamurluklarımız ve ön panelimiz plastik. Aracımızın mikron değerleri 90-130 mikron arası fabrikasyon verilerle aynı. Aracımızın altı komple koruma muhafazasıyla kapalı. Araç genelinde de sizin bizim gözle görebileceğimiz ufak tefek ezik çizikler mevcut. Beyin kontrollerini yaptığımız zaman da aracımızın kilometre saatinde yazan kilometre ile beyinde uyuşan kilometrelerimiz aynı. Herhangi bir sorun gözükmüyor.
Tamamdır.
Motor mekanik bazı eksiklerimiz var. Bunlar dynamometreden dolayı da veri olabilir. ABS dyno üzerindeyken arka tekerlekler dönmediği için arıza veriyor.
Aynen biliyorum.
Ama onun haricinde airbag sisteminde vesaire herhangi bir problem gözükmüyor. Aracımızın kilometre sorgulamalarını yaptığımız zaman da herhangi bir hasar kaydı vesaire gözükmüyor hasar sorgulamalarında.
Tamamdır.
HGS kontrolünü yaptığımız zaman da araç modelinden dolayı henüz muayeneye girmemiş zaten. Muayene verilerine ulaşamıyoruz.
Tamamdır.
Kafanıza takılan, sormak istediğiniz bir şey var mı?
Yok, herhangi bir şey yok. Araç arkadaşına duruyor. Problem yok.
Bir tarafı da hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Beklemediğimiz harici bir sıkıntı yok.
Herhangi bir yok. Araç yok. Aynen.
Anlaşıldı ki.
Kişniyor lan bu. <laughs> 09 turboyu mu? Harika.
Canavar gibi mi kirve?
<laughs>
Arkadaşlar ilk aracımız hayırlı olsun. Sıra ikinci ve üçüncüde. Neydi kirve onlarda?
Yine bir Clio alacağız.
Nevit Kodallı Caddesi
Otomatik.
Aynen.
istikametine doğru sola dönün,
2018 Torch otomatik o.
Torch otomatik.
sonra Adnan Menderes Bulvarı
Dizel otomatik bir de o.
Dizel otomatik.
istikametine doğru sola dönün.
Aynen, bir tane de 2012 Renault Symbol 1.4 Expression hatasız yine 72 bin lira. Çok güzel bir aracımız.
Gidelim o zaman kirve. Aynen. Tarsus'a geldik arkadaşlar. İkinci arabamız. Neydi kirve ikinci aracımız?
1.5 DCI Renault Clio otomatik vites Torch paket.
Evet. Evet.
Bir sağ arka kamyoz boyadık. Başka herhangi bir şeyimiz yok. Ön tamponda da rötuş boyası yapacağız şimdi.
Ön tampon.
Tabii ister istemez çizik oluyor. Zaten plastik önemli bir şey değil. İçinde herhangi bir kazası darbesi yok.
Hı hı. Akşama nasıl yapıyoruz kirve programı?
Akşama iftar programımız var.
Benim
Adana'da mı?
burada gecikeceğimiz için önce şeyleri biz yapacağız.
Evet. Bunları Kozan'a götürüp kendimiz mi yapacağız?
Aynen. Kozan'a göre kendimiz yapacağız.
Fiyattan düşeceğiz mi o zaman Kürşat Bey?
Mecbur düşeceğiz. Yapacak bir şey yok. Abilerimiz soracak aynen.
Yetişmiyor yani. He.
Ustalığımız düşeceğiz. Masrafımızı.
Evet.
Ona göre götüreceğiz.
Tamam.
Hayırlı uğurlu olsun şimdi.
İkinci aracımız boyanmamış şekilde eksikleriyle, yani ufak eksikleriyle beraber ekspertizde arkadaşlar. Şu anda ekspertiz işlemine başladık. Bu şekilde fiyatta anlaştık. Bu şekilde teslim aldık. Artık Kozan'a gittiğimiz zaman gereken işlemleri yaptıracağız. Ondan sonra satışa çıkacak. Bu araba güzel. Ekstra hoşuma gitti. Koltukları falan dizel olması, 40 binde olması. Böyle sabahki aldığımız Clio'ya göre bir nebze daha güzel bence. Alıcısına hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir araç bu da. Şimdi diğer araç Sembol'e döneceğiz bundan sonra. Kirvemgil Sembol'e gittiler. Ona bakıyorlar. Ona da yetişebilirsem veyahut da buraya getirirlerse burada bakacağız. Neydi Kürşat? Tek lokal boyalı olan yeri?
Sağ arka kapımız boyalı. Harici hatasız.
Full boyalı mı?
Full boyalı bebeğim. Full boyalı sağ taraf. Tamam.
Bu kapı full boyalı mı?
Aynen.
Onu nasıl anlıyorsun?
Abi bak bir altı.
Şimdi 175 200 veriyor. Bura 157.
Ora
Mikron yüksekliği.
200 falan gösteriyor ayarda.
1000'e çıktı şurada. 700'e çıktı.
Bu kapı komple boyalı o zaman.
Aynen. Şuralarda şey vardır muhtemelen. Renk tutturma vardır. Buralarda biraz daha az çıkmıştır pırıltılar.
O buraya ince atmışlar.
Aynen.
Burada işlem olduğu için ondan.
Renk tutsun diye.
Buraya işlemlidir. Da şey sadece boya atmış.
O elindeki makineden ulaşma şansımız nedir? O makine nerede olur?
Nasıl yani abi?
Bu makineyi nerede bulabiliriz?
Evet.
İnternetten.
İnternetten abi.
Bunu biz de yapabiliriz Kürşat.
Biz de yapabiliriz de biz yüksek model çalıştığımız için genelde ekspertiz garantili olması yok.
Sizin makineniz yok mu abi? Ya alın abi.
Daha iyi.
Ne?
En azından Aracımıza bir şey çıktığında yanına geleceğimiz kişiler belli.
Doğru söylüyor. Aracı... Tamam, doğru söylüyorsun.
Aynen, o yüzden garantili olması bizim için daha önemli.
Ekspertiz garantili olması yönünden bizim için daha avantajlı bir durum var.
Evet. Yoksa boyasına bakarız, değişimine de bakarız. Zaten göz kararı bakıp oluyor.
Başka anlatmak istediğin bir şey var mı dostum?
Yok abi, araba bu yani.
Kaliteli mi? <laughs> Güzel mi? Tek sıkıntı ora mı?
Ufak tefek var.
Evet.
Lokal boyalar, yani rötuşlar yapılacak yerler var.
Ufak tefek ezikleri çizikleri var.
Aynen.
Onlar
Daha yaşına göre
da düzeltilir. O ön tampon ne olarak geçiyordu Kürşat?
yapılabilir. Ön tampon plastik aksam olduğu için ön tampon ekspertize çıkmıyor zaten.
Aynen.
Evet.
Aracın hatası olarak görünecek.
Yani
Tamponlar taş izinden, ne bileyim farklı boya sıyrılmasına yine boyanabiliyor. Aksesuar olarak gibi düşünelim yani onu. Güzel görünmesi için aynen.
plastik olduğu için de.
Bu araçlarda genelde sağ ve sol ön çamurluklar da plastik. Bunlar da eksperte plastik olarak görünüyor. Bunların da boyanmasına herhangi bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama geri kalan kısmı kaput aksam olarak görünüyor.
Evet.
O yüzden tamponu Ahmet abimiz de boyatma kararı almış yani daha güzel görünsün diye.
Evet.
Bizim de zamanımız olmadığı için mecbur gideceğiz.
Evet.
O yüzden Kozan'da boyatacağız. O şekilde.
Anlaşıldı Kürşat Bey. Teşekkür ederiz.
Evet. Dualarla gelen kazan. Allah kabul eder.
İnşallah.
Bir iki güne kadar da aracımız satışa hazır olur.
Evet. Kirve merhaba, hoş geldin.
Merhaba Kira, hoş bulduk.
Nasılsın?
Vallahi Kira plakamızı aldırdık.
Plaka değişecek abi.
Görüşemedik, notere gittin.
Biraz yoğun geçti. Şoför odasına gittik. Noterde biraz
Sembolümüz de hayırlı olsun mu?
aynı sen boyun da olsun. Cam gibi mübarek.
Sıfır, cam gibi tertemiz.
Harika. Çok iyi.
0-1 mi?
Doğru bir.
Dönüştü mü?
Plakamız yok. Şurada bir taraf.
Muhammed abiciğim hayırlı uğurlu olsun.
<laughs> Teşekkür ediyorum Çakır abicim. Ali. <laughs> Güzel, hoşuna gitti mi Çakır abi?
Abi çok güzel. Her şey tıkır tıkır çalışıyor.
Tertemiz. Güzel abi.
Bakımı, dizaynı, motoru, şanzımanı, ötme yok.
Uzaklaşma da sesini net almaya çalışıyorum. Ben görüntüyü ayarlıyorum Çakır abicim.
Abi iç detayları falan çok güzel. Farından tut, egzozuna kadar hiçbir yerinde ses yok.
Ne?
Motorunda, şanzımanında ötme yok.
Tertemiz.
Tertemiz. Tüpünü tat, istediğin yere git.
İyi abi, hayırlı olsun.
Sağ olasın.
İnciye gidecek araba aslında bu Çakır abi.
Bir böcek var.
Şu anda araçlarımızı yanaştırma ve fotoğraf çekme bölümüne geçtik arkadaşlar. Aldığımız araçları güzelce yanaştırdık ve fotoğraf çekeceğiz.
Yedek kontaklar üç tarafa.
Kirve Auto King abimiz, değerli abimiz neydi ismi? Abi
Ahmet abi.
Ahmet abimizin yanındayız. Bugün kaç arabasını aldık Kirvem?
Baş tacı hoş geldiniz.
Biz Ahmet abinin 3 tane arabasını aldık.
3 tane arabanı aldık abi.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol, sağ olasın. İnşallah güzel olur, bereketli
Allah kaza bela
Daha öncesinde Ahmet abiyle bir ticaretimiz olmuştu.
olur.
2021 Ege Cross almıştık yine launch paket.
Evet, evet.
Evet.
Yine ondan sağ olsun ekmeğe bölüştü. Yine sağ olsun bize gerekeni yaptı. Abimiz her zaman destekliyor. Allah razı olsun Ahmet abimden.
Evet. Sağ olasın.
Biz de başka yere gitmiyor.
Hayırlı uğurlu olur inşallah.
He, aynen.
Yerimiz nereydi? Nasıl tarif ediyoruz abi?
Ahmet abi sen tarif et.
Sanayinin kalbi burada atıyor işte.
Ah,
Evet.
Auto King.
Garaj 33 Otoking.
<laughs> Auto
Evet.
<laughs>
King. Fotoğrafımızı da alalım abi. Arkadaşlar fotoğraf çekme bölümünde bitirdik. Araçlarımıza bindik. Herkes birer araba paylaştı. Şansıma bahtıma otomatik vites Clio bana düştü. Mersin'den çıkış yapmış bulunmaktayız. Tarsus'tan şu anda Adana'ya doğru yönümüzü verdik. Enerjimiz biraz düştü. İftar saati yaklaşıyor arkadaşlar. Geri dönüşe geçtik. Bu bölümde bu şekilde olmuş oldu. Koyun videolarını seyreden arkadaşlar için tekrar bir açıklama yapayım. Koyunlarımız Atalay Baba'da emanet. O bakımlarını yapıyor şu anda. Yarın tekrar görev başı mesaimize devam edeceğiz köyde. Tır videoları, tırı ne zaman alacaksın diye soran arkadaşlara da cevap verelim. Yorumlarda onlar da sürekli soruyor. Tırı arkadaşlar hamle yapacağım. Daha halen para eksik biraz. Yani maddi yetiştiremiyorum. Herhalde kuvvetli ihtimal istediğim olmayacak gibi borçlanabilirim. Ama seçimden sonra her şeyin daha farklı olacağı ihtimali mümkün olduğundan dolayı tırı normalde 2024'ün yazına düşünüyordum. Lakin onu da biraz hızlandırabilirik. Yani bayramdan sonra bir durumlara bir bakacağım arkadaşlar. Koyunların durumunun falan akıbeti tam belli olsun. Durum bu şekilde. Buraya kadar izlediyseniz ve beğeniyorsanız arkadaşlar videolarımı beğenip yorum yapabilirsiniz. Etkileşimi çoğaltabiliriz. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Esen kalın. Adana'ya doğru devam bizde.